Başlayamadım. Hep kese, hep kese.
Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Arda, Arda tamam.
Sizlerle birlikte.
Arkadaşlar biliyorsunuz önceki videomuzda yarı finale kaldık. Hayır, çeyrek finale pardon. Çok iyi diye ama yarı yani abi yarı final diyorum. Çeyrek finale kaldığımız çok iyi oldu.
altı bir mi yendiniz? Hayır, altı bir mi yendiniz?
Kanka hayır, iki maçın toplamı altı bir oldu.
He.
Maçta yani dört bir yendik. Oy, mükemmel çaldım. Gördün mü Arda nasıl çaldığımı?
Ha.
Arkadaşlar Arda Discord'dan beni izliyor ama telefondan konuşuyoruz. Sırada ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Bir şey oldu.
Birisi antrenman yapıyordu en son.
Eren Eren.
Kendini kel kafacığı.
Muslera. Arkadaşlar ve maçımız başlıyor. Trabzon'u yenip de
Ben bu arada Fernandez'in şeylerini merak ettim. Nasıl oyuncuymuş bu ya?
ah, tuttum. Oy, nasıl çıktım? Arkadaşlar Arda Discord'da biraz bir tık kasarak izliyor. Yani Discord kasıyor. Arkadaşlar kasmadan da videomda izler artık.
otuz yaşında.
Arkadaşlar da şey bilirsiniz zaten, ben sormuştum size kırmızı kart mı diye. Ya ben zaten Arda da yoruma yazmış kanka yüzde yüz kırmızı kart yazmış. Yani arkadaşlar ben de öyle demiştim zaten.
Oğlum bu bir şey değil mi? Bu Fernandez almamız çok güzel oldu lan.
Gol yiyordum.
Arkadaşlar Fernandez takımda en iyi oyuncu.
Evet abi Fernandes çok iyi.
Muslera. Muslera ile birlikte en iyi oyuncu şu an. İkisi de seksen bir rating.
Hayır koş. Tuttum. Şimdi gidiyoruz. Yukarıda Eren'i göremedim yukarıda. O hocam.
Elini göremezsin.
Evet hocam faul.
Gör gör göremezsin dedim.
Hoca sarı çıkar. Hoca sarı çıkar. Hocam ben daha iyisini yaptım ben. Ben belki hiçbir şey yapmadım. Direkt sarı. Oha gol gidiyordu.
Elini göremezsin.
Telif yedireceğiz şimdi bize Ardax T R.
Sus artık Kayaks poşeti.
O ne lan?
Kayra poşeti. Konuşma artık seni. Konuşma.
Kanka gol yedik.
Konuşma.
Yapamam. Yapamam.
Aa gol geldi.
Burak attı abi.
Burak.
Arda iki videodur Burak bizim tepemize attırıyor ha. Burak'ı artık takımdan atacağım.
Burak. Ama kanka sen çok büyük hata yapmışsın. Savunma bomboş oğlum. Baksana şu savunmaya.
Biz geliyoruz oy abi.
Kanka bir dahakine birazdan böyle Videoyu yapma, çık. Bir dahaki Zoom'dan deneyelim bakalım. Zoom'da nasıl bir şey olacak?
Kanka hayır bu videoyu atacağım da sonraki video yüzünden deneriz.
Açık. Hayır kanka. Zoom'a gir bakayım bir maç falan yap, ben o maçı izleyeyim bakayım nasıl olacak. Çünkü orada güzel yani biraz daha donarsa, biraz daha az donarsa oradan izleriz yani.
Kanka kanka orada bence daha çok donur ama.
Ama ha, Discord'lar da oldu lan, Discord'da göz gözü görmüyor bildiğin ya.
Hmm, helal be. Tamam kanka tamam ya dur videodayız.
Arkadaşlar Kayra'nın kanalına abone olun mu? Hayır olmayın, benim kanalıma abone olun. Mesela Atatürk'ün imzası nasıl yapılır izlerseniz orada aşağıda benim yanımda Arda T V çıkacak, ona bak.
<laughs>
Ben iki bin yedi yüz bin izlenen videomu da beğenin.
Tamam tamam oğlum dur. Uy, çok iyi kaçtım.
Kim yazıyor lan? Lan Discord'da ne oldu? Lan Discord'da ne oldu?
Kardeşim söyle yazmasınlar. Oh tuttum tuttum. Aha aldı önüne Adebayor. Seni satmam Adebayor. Seni satacağım Adebayor.
Kayra
Evet.
Savaş gelmek istiyor.
Ama biz farklı konuşmadayız. Aa ikinciyi yemem. Bir vuruş gelemedi ya. Vurdum. Hocam faul. Hocam arka, arkadaşlar faul yapıyor. Hiçbir şey vermiyorsun. Allah arkadaşlar artık sonraki transfer dönemi açılırsa ilk olarak Burak'ı almazsam adım Kayra değil, tamam mı? İki oldu, Trabzon'da yeniyor bizi ya. Gol atıyor bize, iki oldu. Abi nasıl bir takım bu ya? Hani sahalar fark etmez, Başakşehir affetmezdi. Tuttum be. Mük.
Sağlar fark ediyor, Başakşehir affeder.
Kardeşim sen de sloganın içine ediyorsun ama ha.
Олжай Сатан.
Çekil, onu tutacağız artık Burak, o kadar da değiliz. Ya bu, bu gol olsaydı vallahi direkt Burak'ı alırdım ha. Arkadaşlar bu arada biz Fernando Torres'i aldık. Fernando Torres'e top bile geldiğini görmedim lan. Necip Uysal tutuyor, Fernando Torres'e top gelmiyor oğlum ya. Aha. Fernando Torres aşağıda. Ay Fernando demişim. Mario Fernandes. Gol be, Adebayor attı. Adebayor attı.
Gol be!
Kalecinin yapacağı hiçbir şey, kalecinin yapacağı milyarlarca şey vardı ama hiçbir şey yapmadı. <laughs> Çıldırıyorlar. Ay bakar mısın Arda kaleciye bakar mısınız arkadaşlar? Siz de bakın, iyi bakın kaleciye. <laughs> Nasıl bir mantık oyun ya. Helal olsun be Emmanuel Adebayor.
Gol be! Türk Kupası'nda bir bir. Başakşehir, Trabzonspor.
Başakşehir, sen çok yaşa, canım feda olsun sana.
Kanka yalnız o Galatasaray şarkısı değil miydi?
Bilmiyorum vallahi, <laughs> Başakşehir'e söylüyorum.
Kanka Galatasaray şarkısını Başakşehir'e koydum.
Uy, uy, adam önü üstüme yattı.
<laughs>
Hocam foul mol yok. Vallahi billahi foul yok. Hocam adam yalan atıyor. Hocam arkaya yalan atıyor. Oh artık şu topu biraz ileri atabilir miyim? Ne? Burak sakatlık geçiriyor. Hocam penaltı yoktu ya.
Yapma.
Bak arkadaş üstümüze yatmış hocam. Hı.
Şimdi mi? Kanka ben Burak'ın fiyatına bakayım mı?
Hocam hile var. Ha helal lan.
Kanka Burak'ın fiyatına bakan mı ben?
Bak kanka.
Kaç liraymış bakayım bir. Hem ratingine falan bakayım.
Arkadaşlar bugün ıh, o videoya, yani önceki videoya beş like gelirse bu videoya önceki videoya attığım gün çekiyorum. O direkt atacağım beş like gelirse yani. Şu an üç like. Yani. Of ya. Arkadaşlar. Uh.
Kanka yetmiş dokuz rating.
İyi.
on milyon.
Oo hocam. Yapsaydın.
Kanka Adebayor satıp bunu alabiliriz. Burak şey, Eren derdi yok da belki bir yedek santrafor olur. Kanka
İlk yarı bitti. Kanka hayır.
çünkü
Adebayor satmam oğlum. Kendimi satarım, Adebayor satmam.
sen yani bu arada Adebayor'un asistini kim yaptı?
Kanka ya ortayı Gökhan açtı. Ay yok. Şey açtı. Eren açtı galiba ya.
Kanka Mario Fernandes diyordun ama bak adam geldiği gibi kaçtı sanıyor.
Hayır kanka Mer Hayır kanka orta açtı. Mario Fernandes de içerideydi. O vuramasa Mario Fernandes'e gidiyordu çünkü top. Mario Fernandes mükemmelsin. Efsanesin. Ortaya yaptı. Abi Mario Fernandes'in ortaları galiba bir tık kötü. <laughs> O ne oğlum?
<laughs> Kanka orada bu oyuncu hemen adama laf ediyor ya.
Yok kanka adamın ortaları kötü ya, ben proyum.
Kayra sen de V S atarız yani ya. Çok sıkıntı yok. Pro falan diyorsun da.
Yok oğlum adam orta açamıyor ya. Görmüyor musun? Ya. I -ı. Koşuyoruz. Arda Turan. Koş Arda Turan. O ne lan?
Kanka ben şunu zoom başlatıyorum.
Kanka dur daha değil.
Savaş Savaş gelecekmiş.
Kanka bekleyin daha oğlum.
Sen tam sen de gelirsin işte.
Ama buradan çıkma.
Çıkmayacağım çıkmayacağım. Heh, Savaş.
Yapamayız arkadaşlar, yapamayız. Tutacağım onu.
Savaş konuşmuyor ama.
Arkadaşlar nasıl yedik ya? Nasıl yedik? Tamam Emre ile Mossoro'yu değiştirdim hadi lan.
Ne kim oldu?
İki oldular.
Kim attı?
Kanka Rodega.
Rodrigo.
Rodallega.
Kanka Rodrigo.
Rodallega.
Bunun da şeyine bakayım hemen, belki onu da alabiliriz. Onun fiyatı çok az ya. Selamun aleyküm.
Bir orta oğlum ya. İyi vursam gol ya. Bu ne arkadaşlar ya?
Bu Rodrigo otuz dört yaşında Trabzon'da. Oha beş buçuk değeri var lan adamın daha fazla.
Hop.
Arda? Efendim? Evet, ne yapacağız?
Oğlum bir durun, ben videodayım. Adebayor attı önüne.
Kayra.
Bırak onu.
Videoda şu an. FIFA şey yapıyor.
Gol.
Ee,
Tutacağım.
nereden konuşuyoruz?
Hayır hocam offside.
Discord'dan.
Offside evet.
Özelden konuşuyoruz. Discord özel. İşte diyorum ya ben de bizim sunucudan konuşalım.
Oğlum bekleyin ya. Ben sunucuya gelemem. Sunucuya ses gitmiyor. Videoya yani.
Hayır. Ha, Arda paylaştı ekranı. Ee, Başakşehir iki bir yeniliyor.
Koşuyoruz. Koşuyor Mossoro mu Fernando Torres? Hocam faul.
Hocam bir şey yok. Geç.
Savaş. Arkadaşlar siz nasıl faul olduğunu görüyorsunuz. Bakar mısınız? Bak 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 bak. Nasıl önüne kayıyor.
Hayır, bir şey yok. Bak, bak bir şeycik yok.
Arkadaşlar her şeycik var ya. Şöyle bir orta.
Hocam, hocam, hocam şeyi tutmayın.
Lan adam.
Trabzon'u tutun.
Oğlum adam adam kısa, adam bir yetmiş, adam iki metre, adam o kafa topuna çıkıyor.
Hadi canım.
Koşuyoruz. Hasan Ali Kaldırım.
Pardon pardon pardon. Arda ikinci Arda da mı geliyor?
Hop.
Aynen aynen, burada yayına bakıyorum bir.
Ah gidemiyoruz arkadaşlar ya. Benim takım kötüledi arkadaşlar ya. Videoya kaç kişi girdik, kaç kişi çıkıyoruz belli değil ya. Ya hocam. Oha o.
Kamera eğer e, can, ay, videodayken ezan okunursa videonun sesini kapat çünkü ban yiyebilirsin.
Kaç.
Bir tane arkadaşı ondan dolayı ban yedi.
Kaç bana ne.
Arda sıkıyorsa kameranı aç. Arda kamerasını açtı.
Hemen or o sunucuya geliyorum.
Parmağı var. Arda o parmağını çek. Parmağını ısırıyor.
Geldim.
Arda.
Oğlum bir durun ya, konuşmayın bir.
Arda.
İyi ki konuşmayın dedim Savaş. Bak Arda, şimdi seni kapayacağım he.
Efendim. Tamam bekliyoruz.
Aa tamam, kaçamaz ki. Kim hangi sunucuya giriyor, kim nereden çıkıyor belli değil arkadaşlar ya. Sunucu bitmiş ya. Arkadaşlar bunun ikinci maçını simüle edeceğim.
Kayra. Kayra. Eee reklam yap reklam. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayır Discord sunucusunun reklamını yap diyor.
Arkadaşlar gidin Savaş'ı izleyin, orada Discord var.
Bu arada Kayra e, videoyu bitirdikten sonra sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bitirdin mi?
Oğlum Allah'ım ya. Bitirince söylerim ben, tamam mı?
Tamam. Ee, Arda bir bana e, şey versene ekran paylaşmayı.
Helal be Muslera.
Ekran paylaşacağım.
Oho oğlum, Fernando Torres'te ciğer yok mu? Adam her yere koşuyor.
Ekran pay ekran pay ekran paylaşma ismini nereden vereceğim sana? Bir dakika Kayra'nın sesini kapatayım bir. Security diye bir şey var. Oradan ver.
Abi benimkini niye kapıyor?
Ne var?
Hocam nasıl ondan ya?
Impossible. Aha tuttum.
Пока мяч перехватили в атаке.
Hocam bir şey yok.
Партнера поддерживают.
Arkadaşlar yarı final için oynuyoruz bu arada.
Попытка
Uy, helal olsun kafayı koyan adam. Helal olsun. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Kafayı koyan adam.
Марио Фернандес.
Mario koş Mario. Mario koş. Mario. Mük aldın önüne.
Подача туда Теряет атака
Orta. Aa, ortayı vuracak adam yok.
Появляются свободные зоны. Самое время.
Aa, iki dakika verdiler. Yemememiz lazım. Çekil. Hocam ne ya?
Назначает штрафной. Ну, это совсем мимо цели. Удара с лета красивый, когда мяч хорошо ляжет на ногу.
Son dakikalar.
Здесь же
Çıkamıyoruz.
последняя минута второго.
Son dakikalar. Evet aldık önümüze. Bırak onu.
Мяч попадает.
Koş. Yürü. Açtım. Yeni transfer.
Первому мячу для нас.
Yapma böyle takım ya. Yapma takım ya.
Счет этого матча.
Abi takım. Arkadaşlar hemen ikinci maçı simüle edelim. Elendik mi? Ha yok, şundan sonra hemen şunu arkadaşlar ben simüle edeyim. Bunu zaten yeneriz inşallah, evet. Yok, elenmişiz arkadaşlar, evet. Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.